Merhaba çocuklar.
Merhaba arkadaşlar.
Bilin Deniz Emir nerede? Havacılık Müzesi'ne geldik biz. Burada kocaman kocaman tarihi uçaklar var. Bakın burada F on altılar var. Böyle kocaman bir alan arkadaşlar. Deniz Emir şimdi uçakları keşfedecek değil mi oğlum? Evet, bu uçağın adı neymiş? Bakalım mı?
İlk F yüz dört uçakları on Mayıs bin dokuz yüz altmış üç tarihinde gemi ile İzmir'e getirilmiştir.
Starfighter F yüz dörtmüş.
F yüz dört uçakları yüz kırk yüz kırk iki filolarda görev yapmıştır. F yüz dört uçakları bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Yunanistan'da icra edilen NATO beş yarışmasında ikinci olmuştur.
Kocaman. Şuna bakın, devasa çocuklar.
Harekat.
Bakın şuna bakın. Deniz Emir de bayıldı. Bakın buradaki uçaklara. Sıra sıra uçaklar var. Siz bizi takipte kalın. Yeni videolar gelecek.
Tam sırayla ama oğlum bak herkes sırayla.
Burası şahane. Siz de annelerinize babalarınıza söyleyin.
Benim şöyle biraz
Size bir sürü video atacağım. Anne babalarınıza söyleyin, sizleri buralara getirsin. Bakın bakın şurada çok güzel bir uçak var, yaklaştırıyorum bak. Gördünüz mü? Hadi Deniz Emir'cim, şimdilik kapatıyorum. Arkadaşlarına ne diyorsun?
Bay bay.
Takipte kalın oğlumu.